Tahmin ettiğim gibi. Zeynep'in mezarında mı? Öyle. Efendim. Ha. Siz eve geçin. Ben onu buldum. Tanrı'yı <laughs> görmüşler. Çarşıdaymış bırakmış yani. Zaten o peşinde değil. Aklını kurcalayan onlarca sorunun peşinde. Onun yanında ol kızım. İster can borcum de buna, ister ha bu ihtiyarın ricası. Bul işte kendine bir bahane. Yanımda ol. Sonra da onu bana getir. Tamam. Beni çok korkuttun. Nasıl buldum ben? Aslında ben bulmadım. Fikret Bey burada olduğunu tahmin etti. Haklı çıktı. Genco DNA işini artık. Bu konuda konuşmasak olur mu? Neden? Konuşmak istemiyorum. Ondan. Ne oldu? Yoksa doğru olduğuna mı inandın? Hazan <laughs> Hanım. Konuşmak istemiyorum. Yeterince açık. Öyle değil mi? Size yaptıklarımdan dolayı... Bana karşı kendinizi boşlu hissediyor olabilirsiniz. Ama gerek yok. Siz Tarık'ı kafaca götürdükten sonra Ali'den Fikret Bey'in numarasını alıp... ...okuldan koşarak giden benim. Evet, haklısınız. Haklısınız. Beni kurtaran adama destek çıkmak için yaptım bunu. Ama sizin tavrınızdan sonra size teşekkür etmek için değil. Zeynep'i savunmak için buradayım. Zeynep'i? Zeynep'i bana karşı mı savunacaksın, Hazan Hanım? Evet. Zeynep'i size karşı savunacağım. Görünen o ki, tek ayak üstünde kırk yalan söyleyen, bin tane numara çeviren adamlara inanmışsınız. Batum'da hastanede yatan bir adam. Kardeşimi korkutarak ifadesini geri çektiren bir adam. Ben bunları gördüm, görüyorum. Ama şimdi siz, Zeynep'i mi suçluyorsunuz, bu mu? Zeynep'i suçluyorum Ayla. Hazan Hanım bakın. Bu tamamen sizin düşünceniz. Size bir şey açıklamak zorunda değil. Öyle mi? Öyle. Her türlü pisliği yapabilen karakterde ve güçseler. DNA da onların bir oyunu olamaz mı? Ya belki öyle belki değil. Ama bu benim sizinle tartışmak istediğim bir konu değil. Bunu anlatabiliyor muyum? Merakımdan soruyorum. O mektup zorla yazdırılmış olamaz mı? Hangi mektup Hazan Hanım? He? Şu okumadığınız mektup mu? Size bir şey Bak. söyleyeceğim Ferhat Bey. Ne? Bir kadın. Nasıl bir karakterde olursa olsun. Bir kadın. Birini para için terk eden bir kadın bile. Giderken para için gidiyorum demez diyemez. İyi günler. Arabanız var mı sizin? Hayır yok. Fikret Bey'in orada kaldı. Bırakayım kimsiz gideceğiniz yere kadar. Yok teşekkürler. Aşağıda dolmuş durağı var oradan binirim. Hasan Hanım. Lütfen. Tamam. Dolmuş durağına bırakabilirsiniz.